Periferik damar tıkanıklıkları aynı kalp damarlarında olduğu gibi vücudun bütün periferine, yani çevresine yayılmış ve organlara kan taşıyan atar damarlarda kolesterol yüksekliği ile birlikte bazen bir pıhtının gelip bu oluşmuş olan kolesterol kirecinin üzerine tıkamasıyla birlikte damar tıkanıklıkları oluşur. Tıkanan damarlar tıkandığı yerin bölgesine göre eğer ayaktaysa ayakta, elde ise elde, soğuma, morarma, yürüyememe, oturamama ve uzuv kaybına kadar götüren bir süreci izler. Bazen tıkanıklığın derecesine göre yürümede yüz metre veya yüz elli metre yürüdükten sonra ağrı ortaya çıkar. Ki bu tipik vitrin hastalığıdır. Yani hasta ağrıdığını kendine bile inkar edebilir. Çarşıda vitrinin önünde durarak hem vitrini seyreder hem kendisinde bir rahatlama dönemi sağlar. Bu damarın tıkanıklığı olduğu bölgenin geniş yerde olduğunu, çok fazla olmadığını, tam tıkanmadığını ortaya koyar. Fakat bunun zamanında tespit edilmesiyle birlikte bir an önce tıkalı olan bölgeye müdahale etmek gerekir. Müdahale ederken günümüzde çok küçük tıkanıklıklarda stent koyma işlemi, yani incecik bir çelik telle orayı genişletme işlemi yapabildiğimiz gibi daha büyük tıkanıklıklarda çok iyi yapılmış suni greftler, özellikle gümüş kaplı greftler enfeksiyon riskini de ortadan kaldırarak kullanılmaktadır. Aynı kalp bypassında olduğu gibi tıkalı bölgenin üst kısmıyla veya damarın çıkış bölgesinin olduğu bölgeden tıkalı bölgenin alt kısmına yeni bir suni damar takılır. Takılma aşamasında damarın seyri, yeri, konumuna göre içten ve çok küçük kesilerle yapılması gerekir. Minimal kesilerle damar tamamen içten yapılarak damar kanlandırılır. Kanlandırılma sonrası uzun vadeli olarak hastanın uzvunda kayıp oluşmaz, yürümesindeki problemler ortadan kalkar ve kendini korumasına dikkat ederse, yani kolesterolden zayıf besinler, Bunun yanında hayvani yağları az tüketmesi veya tüketmemesi, ilaçlarını düzenli kullanması, sigara içmemesi, kilo almaması, bunları düzenli olarak koruduğu takdirde ömür boyu gider. Yani periferik damar hastalıklarında günümüzde hangi tarafta olursa olsun karın içi ana damar dahil olmak üzere çok güzel bypass teknikleriyle akım sağlanabilmektedir. Ve bu teknikler minimal invaziv dediğimiz çok küçük kesilerle yapılabilmekte ve hastanın tüm uzuvları korunmaktadır.